Saya tadi.
Ne dedin sen Alparslan, duymadım.
Arkadaşlar, adamınız.
Hoş geldiniz.
Evet.
Alparslan Tube kanalımıza hoş geldiniz.
Adamınız arkadaşlar.
Hoş bulduk. Ben onların yerine söyleyeyim. Sen ne yapıyorsun yine burada ya?
Ee, adam çiçek yapmış. Adam, adam başladı tabii.
Adam pasta mı?
Anne, şey, çiçeğim mi?
Çekiyorum bak anneciğim. Adam pastanı çekiyorum. Hadi git bakalım, yap bakalım daha neler yapacaksın.
Anne, bak ne da.
Çok güzel şeyler yaptın.
Dört adam yaptı.
Hı hı.
Dört.
Dört adam mı?
Evet.
Bakalım. Aa, burada bakın bir tane gülen suratlı bir kurabiye var. Üçgen kurabiye var ve gül şeklinde bir kurabiyemiz de var.
Bak. Hop.
Alparslan.
Evet.